Bir Süper Kupa finali Suudi Arabistan'da oynanacak. Yine iki ezeli rakip karşılaşacak. Nasıl bir maç bekliyorsunuz hocam?
Her iki takım da ligde o olumsuz enerjisini bu maçta bıraktı. Çünkü yok.
Yani baskı yok mu hocam, onu mu diyorsun?
Fenerbahçe Galatasaray maçlarında her zaman baskı vardır. Biz hazırlık maçı yaptık Almanya'da, tekme tokat birbirimize girmiştik. Farklı bir kulvar, Süper Kupa maçı. Her iki takım da kaybetmek istemeyecektir. Ama buradaki en azından olumsuz enerjisinden yoksun, daha pozitif oynamaya çalışacaklardır diye düşünüyorum. Ama yine birebir mücadelenin gene dozunun yüksek olacağını düşünüyorum. Daha hareketli bir maç olacaktır. Ama sonuna kadar
Fenerbahçe'de Fred'i oynayabilecek tabii.
evet, Fred'in takım üzerindeki olumlu havası, olumlu oyunu daha farklı tabii. Ama ben bu cuma günü maçta da aynı stresin, baskının devam edeceğini ama oyunu bu kadar olumsuz etkileyeceğini düşünmüyorum. Biraz daha en azından kazanmak adına bir şeyler üretebilirler diye düşünüyorum. Ama sahanın her tarafında o birebir mücadele, en azından rakibi bozmak adına yapılan hamlelerin ben maçın başından sonuna kadar olacağını düşünüyorum. Bir de şunu unutmayalım. Fenerbahçe uzun yıllardır şampiyon olamıyor. Bunun camia üzerinde, yönetimler üzerinde, özellikle Ali Bey'in üzerinde getirdiği olumsuz baskıyı da artık hepimiz hissedebiliyoruz. Yani bunu düşünebiliriz. Böyle bir ortamda kendi saha ve seyirci önünde kaybetmemek adına e, bu tip kötü maçlar olabilir. Yani bizim beklentimizin çok uzağında kaldığı için biz bunu olumsuz eleştiriyoruz. Sonuçta bir lig mücadelesi, kaybeden tarafın tekrar onu telafi etmek adına daha çok maç var. Telafi edilebilir. E, lig maçının ikili avarajı da çok etki edeceği için her iki taraf da kaybetmek istemedi. Çünkü orada bir ikili avaraj da söz konusu olacak. Bunlardan daha uzak bir maç oynayacağız Cuma günü. Tabii daha rahat olacaklar ama hiç kimse kaybetmek istemez.
Sezon sonunu mutlu sonla tamamlamak isteyen Sarı Lacivertliler, transfer çalışmalarını tüm hızıyla sürdürürken, Ocak ayında flaş isimlerle kadrosunu güçlendirmeyi hedefliyor. Teknik direktör İsmail Kartal, devre arasında transfer yapmayı planladığı bölgeleri, yaklaşık iki ay önce belirlemişti. Kanarya'nın, özellikle savunma hattına takviye yapacağı biliniyordu. İsmail Hoca, sezon içinde savunmada yaşanan sakatlıkların ardından, bu bölgeye transfer talep etti. Stoper arayışlarını sürdüren Fenerbahçe'nin gündemine, sürpriz bir isim girerken, Süper Lig'de forma giyen oyuncu için harekete geçildiği kaydedildi. Transferle ilgili sıcak gelişme, Brezilya basınında yer aldı. Haberde adı geçen futbolcu, Başakşehir forması giyen Leo Duarte. Sarı lacivertlilerin sambacı stoperi, Ocak ayı ara transfer döneminde kadrosuna katmak istediği ifade edildi. Öte yandan birçok Brezilya ekibinin de, yirmi yedi yaşındaki savunmacıya ilgi gösterdiği aktarıldı.
Başakşehir'in ise, Duarte'nin bonservis ücretini on beş milyon euro olarak belirlediği kaydedilirken, bu rakamı veren takımla pazarlık yapılacağı vurgulandı. Leo Duarte bu sezon toplam on beş maçta forma giydi. Güncel piyasa değeri üç milyon euro olan Sambacı'nın, kulübüyle olan sözleşmesi iki bin yirmi altı yılında sona erecek. Tecrübeli stoper kariyerinde, Milan ve Flamengo gibi takımlarda da boy göstermişti. Başakşehir, Leo Duarte'yi iki bin yirmi iki yılında iki milyon euro bonservis ücreti karşılığında, Milan'dan kadrosuna katmıştı. Ara transfer dönemi için, birçok yıldız oyuncuyla görüşmelerini sürdüren Fenerbahçe yönetimi, teknik heyetin raporu doğrultusunda takımdan ayrılacak oyuncuları belirledi. Bu isimlerin başında, Glasgow Rangers'tan bedelsiz olarak transfer edilen Ryan Kent bulunuyor. İngiliz futbolcu, performansıyla teknik direktör İsmail Kartal'ın gözüne girmeyi başaramadı. İngiliz basını, Championship ekibi Hull City'nin, Kent ile ilgilendiğini yazdı. Premier Lig'e çıkmayı hedefleyen Hull City, yirmi yedi yaşındaki kanat oyuncusuna, Ocak ayında kiralama teklifi yapılacak. Güncel piyasa değeri yedi milyon euro olan tecrübeli futbolcunun, Fenerbahçe ile olan sözleşmesi, iki bin yirmi yedi yılı Haziran sonunda bitiyor.